Bütün ameliyatların riski var. Pektus ekskavatum'un yani kunduracı göğüs ameliyatının da riskleri mevcuttur. Hastalarımız özellikle bar geçerken kalbe zarar vermesine bağlı hayati tehlike yaşayabilirler. Bu çok nadir fakat son derece önemli komplikasyonlardan birisi. Yine ağrı ve bazı damarların özellikle bypass için kullanılacağı düşünülebilecek damarların bu ameliyat sonrasında maalesef kullanılamaz hale geldiği gözlenebilmektedir. Şunu unutmayalım, hiçbir ameliyat masum değil, bir travmadır. Pektus ekskavatum ameliyatları da bu şekilde, ancak ihtiyaç olduğunda belli problemler göz önünde bulundurularak ve e, riskler kabul edilerek bu ameliyat hem başarı hem de memnuniyet oranını yüksek bir şekilde gerçekleştirilebilir.